Allah'ın selamı rahmeti üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Geçmişten günümüze kadar olan dini ve kısmen de siyasi durumumuzu özetlemeye çalışacağım inşallah kısaca. Biliyorsunuz, çoğunuz benden daha iyi bilir ki dünyayı Siyonistler yönetiyor. Tabii ki bu Siyonistlerin de kullandığı iki önemli sınıf var. Ki bunlardan birisi din adamları, diğeri devlet adamlarıdır. Tarihten günümüze tüm oluşan felaketlerin ve olumsuzlukların vebali bu iki sınıf üzerindedir. Şu anda bu ümmetin vebalını bunlar taşıyor. Bu sahtekar din ve devlet adamları. Tabi istisnalar bir kenara. Şimdi bunlardan da bunların meydana getirdiği üç önemli akım var. Mezhep var. İslam ümmeti, adı İslam ümmeti içerisindeki bunlardan birisi Selef, diğeri tarikat, bir üçüncüsü de Şii örgütleridir. Mezhep veya örgüt, ne isim verersiniz verin. Çünkü Rabbimiz de bunlara şöyle diyor En'am suresi 159. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne ferrakû dînehum, o kesler ki dinlerini fırkalara bölmüşler. Ve kânû şi'an, her biri bir taraftar örgüt, herisi bir taraf olmuş. Leste minhum fî şey. Sen ey Allah'ın elçisi, senin onlarla herhangi bir ilişkin yok. Onların yaptıklarıyla senin herhangi bir ilgin yoktur. Bu ayet şu anda sizce kimlerden bahsediyor? En çok bu işte üç örgütü ben size örnekleriyle, ki bunlara neden böyle söylüyorum, siz göreceksiniz ki gerçekten çok feci bir duruma nasıl geldik? Bugünümüze nasıl böyle bir örnek olacak İslam ümmeti bu hale geldi? Bunların ihanetleri yüzünden. Ki tarikatla başlayayım. Aslında tarikat biliyorsunuz günümüzde en popüler olan Türkiye'de bir cemaattir. Medyada, piyasada bunlar yani tamamen hakim olmuşlar. Ve cahil topluma da dini pazarlıyorlar. Yani cahil toplum da onların sunduğu dinle pazarlayan, dini pazarlayan bir topluma dönüştü. Ben herhangi bir yorumla veya ön yargılarımla konuşmuyorum. Gerçeklerden konuşacağım, varsayımlardan değil. Değerli kardeşlerim, Türkler İslam'ı Allah'ın kitabından öğrenmedi hiçbir zaman. Şu anda da öğrenmiyor. Ta eskiden de bu Hallacı Mansur veya Şems-i Tebrizi, bu sufiler bunların tilmizleri vasıtasıyla İslam'la ilgili İslam alimlerinin daha çok yazdıkları hikayeler, masallarla ve bu sufilerin öğrettiği dinle bir anda şamanizme yakın olduğu için bu dini özümsediler. Birdenbire büyük tayfalar şeklinde dine girdiler. Hiçbir zaman da kendi kültürlerinden, çünkü kültürlerin etkisi vardır dini özümsemede. Yani şamanizm kültürü dindeki o masalları devşirerek hikayeleri, olguları, kişileri, o örnek kişileri alarak kendilerine orada karmaş bir din benimsediler. Bunun da adını tarikat ve sufilik olarak. Hiçbir zaman, hiçbir zaman kendi inançlarından taviz vermediler. Çünkü birdenbire hepsi Kur'an alimi, İslam'da şu anlayarak okumadı ki o zaman zaten Kur'an'ı anlamıyorlardı. Böylece bir din yani beğendiler, kabul gördüler. Büyüklerine saygıdan dolayı biraz daha biliyorsunuz Türk kültüründe böyle saygı o olumlu özelliklerdir tabii ama olumsuz yönü şu. Hiçbir zaman Kur'an'dan alarak dini benimsemediler. Tarihi olgulardan, o kahramanlardan şu anda da böyle devam etmektedir. Ve görünen o ki bundan sonra da Kur'an İslam'ı fazla yaygın, popüler olmayacak. Olumsuz yönü de burasıdır. Ki insanlar bilinçli, şuurlu şekilde bakalım Allah ne diyor kitabında, içeriğini özümseyerek bir din kabul etmiş değillerdir. Şii kültürü de böyledir aslında. İmamlarını kutsayarak tarihi olgulardan oluşmuş, yani tarikat aslında tarihi olgulardan oluşmuş bir duygusal, duygu yönü daha çok öne çıkmış bir kültürel bir inançtır. Yani şu anda özümsedikleri, İslam adını özümsedikleri inanç kültürel bir inançtır. Türbeler, totemizm, yani bu gibi şeyler hala duruyor ve değişmiyor. Şahısları kutsama, bu gibi şeyler ki Allah'ın en çok, kitabın en çok konuştuğu, uzak durduğu dediği şeyler, bunlar hala en çok yakın durdukları ve din bunlardan oluşur inancına kapıldıkları Yani yönleridir bu toplumların. Ki maalesef bunu değiştiremiyoruz. Böyle toplumlarda Allah'ın kitabı değil, babalar, şeyhler irşad eder. Maalesef basit şeyler de, ilkel şeyler de kutsanır. Şahıslar kutsanır ki bir örneğini vereceğim şimdi kardeşimiz verirse. Kendisi profesör bak, Profesör Yaşar Kandemirli ne diyor bak.
Ashab-ı kiramın hanımları Fahri Kainat Efendimizin mübarek tükrüğünün feyzinden, bereketinden çocuklarını da istifade ettirmek isterlerdi. Onun için çocukları Efendimiz'e getirirlerdi. O da onların ağzına üflerdi. Onun bereketli tükrüğü sayesinde çocuklar geceye kadar tok kalırlardı. Yani süt emme ihtiyacını hissetmezlerdi. Hayat boyu o tükrüğünden istifade etsinler.
Şimdi bakın profesör böyle diyorsa halk ne yapacak? Bak şeyhler ne yapıyor? Genel olarak tarikatların, sufilerin dini böyledir yani. Hiçbir isimleri farklıdır sadece. Şimdi göreceksiniz.
Sümükü şerif. Sümükü şerif. Ne diyor yani? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burnundan bir şey çıkarsaymış, hani biz ona şerif der miyiz? Der miyiz şerif? Biz deriz. Burnundan çıkan bir şey şerefli midir? Şereflidir. Burnunu sümkürdüğü zaman sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu bir örnek. Aslında tüm tarikatlar hepsi aşağı yukarı böyledir. Yani dinin, kitabın, Rabbimizin asıl amacı insanları olgunlaştırmaktır. Yani rüşte erdirmek, olgunlaştırmak. Basit şeyleri basit görmek, önemli şeyleri önemli göstermeye çalışmaktır. Dinin asıl amacı bu. Yani çocukçu bir zihniyet, cahilce bir zihniyetten insanı kurtarıyor. Bir şeye gerçekçi olarak bakmayı öğretiyor. Ağaca ağaç, tükrüğe tükrük, sümüke sümük olarak bakmayı öğretiyor. İnsana insan olarak bakmayı öğretiyor. Fakat insanlar Allah'ın gösterdiği, o Kur'an'ın gösterdiği o pencereden bakmadığı zaman cahilleşiyor. Kendisi basitleşiyor ve basit şeyleri kutsuyor. Kur'an'ın en çok uzak kal dediği, uzak dur dediği şeyleri onlar sevap olarak görüyor ve en çok yaklaştığı şeyler oluyor onların. Ve Bu şirk dediği şeyleri onlar din ve sevap olarak özümsüyor ve böylece kalıplaşmış bir şahsa dönüşüyor. İlkel bir şahsa dönüşüyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Tüm toplumların şu anda İslam ümmetinin büyük çoğunluğu ki tarikatlardan oluşuyor. Sünni, Şia ikisi de tarikattır. Ve bunlar Allah'ın uzak durun dediği, yani sizi cehenneme sokacak dediği şeylere insanlar iki elli canlarıyla yapışmışlar, sarılmışlar ve buna din diyorlar. Ya toplumun durumu bundan daha kötü mü olacak? Yani Allah merhametlidir. Şu andaki toplum kafirin seviyesinden çok çok daha aşağıdadır. Yani öyle bir durumda ki hayvanlar onlardan daha Allah'ın katında daha şanslıdır. Gerçekten şanslıdır. Çünkü onların sonu cehennemi göstermiyor. Ama bu tarikatlar aşağı yukarı örneğini verdiğim hepsi böyledir. Şu kadar tesbih yaparsan şu kadar sevabı vardır. Şu kadar tesbih yaparsan şu kadar cennet vardır. Şu kadar huri vardır. Şu kadar günahların affolunur. Söze dönüştürmüşler, şekle dönüştürmüşler. Basit şeylere bağlanmaya dönüştürmüşler. Ağlamaya dönüştürmüşler. Şimdi geleceğim de Şia'ya geleceğim ama şunu söyleyeyim. İster Şia olsun, ister Selef olsun, diğerleri hepsi. Gelenek dininin özelliği şu. Kur'an-ı Kerim'de söylendiği gibi. Ve izâ qîle lehum ta'alev ilâ mâ enzelallahu ve ilâ rasûl. Onlara dediğiniz zaman ki gelin Allah'ın gösterdiğine, indirdiğine ve ila Rasul, Resul'ün getirdiğine. Onlar ne diyorlar? Hasbuna ma vecedna aleyha abâna. Bize babalarımızdan gelen yeter. Babalarımızın bize sunduğu bize yeterlidir derler. Genelde durum böyledir. Tarihten günümüze, yani bu Resulullah vefatından 40 yıl sonrasından ta günümüze kadar durum böyle. Bu üç örgüt, bu sahtekar din adamları ve hain devlet adamları tarafından da savunuluyor. Mesela şeye geçmeden selef akımı biliyorsunuz, Sünnilik üzerinde güya ki.
Aslında örneğini vereceğim son zamanlarda. Mesela biliyorsunuz Arap Baharı diye üzerine şey yaptılar ve Mısır'da mesela İhvan-ı Müslim'in biraz daha diğerlerine nazaran hem yani Kur'an'ı yaşamda ön planda hem de gerçekten de örnek bir İslam'ı sergileyen, tabi siyasi yönden biraz aşırılığa kaçtığı yönleri vardır, o başka, oraya girmiyorum. Fakat zulme boyun eğmeme, sahtekarlara boyun eğmeme yönünde çok dik duruşlu bir cemaattı İhvan-ı Müslümin. Bunları yok eden kimler oldu? Dışarıdan kafirler, herhangi Yahudiler değil. Bunları ortadan kaldıranlar selef zihniyeti. Şu anda Arabistan'da hakim olan, şu anda dünyanın birçok yerinde hakim olan. Selefin de iki akımı var. Birisi tekfircidir. Bunlar hep kullanılır küfür tarafından. Birisi de mürciye, daha çok mürciye yakın. Yani başına köpek bile getirsen ona itaat şart diyen, çocuk getirsen bile itaat şart diyen bir zihniyete sahip. Yani herhangi bir pisliği getir, tağutu getir, o insana itaati şart gören bir zihniyettir ki bu selefi zihniyet. Bunlar biliyorsunuz Mürsi'yi şehit ettiler. Yani ona yani devirmek için maddi destekte bulundular biliyorsunuz. Onları yok ettiler, kaldırdılar. Şu anda biliyorsunuz Mısır Firavun yani teslim edilmiş. Yine de aynı şekilde yani bu akım da çok tehlikeli akım. Aslında bunlarla ilgili çok şeyler söylenir de bu vakit uzatmayayım diye direkt şeye geçeyim. Şia ki tarikatın bir Sünni kolu var ki biliyorsunuz Ebu Bekir'e dayanan, bir de Ali'ye dayanan bir kolu var ki buna da Şiilik denir. Ki bu da tarihi olgulardan oluşmuş, imamlara yapılan zulümden oluşmuş bir örgüttür. Siyasi bir örgüttür. İntikam üzerine kurulmuş bir örgüttür. İmamet üzerine kurulmuş bir örgüttür. Ki bu örgüt gerçekten İslam aleminin içinde yani en tehlikelisidir. Çünkü bunlarda takiye, ikiyüzlülük dinin esasıdır. Ve aynı zamanda hem dinleri hem de siyasetleri takiye üzerine kuruludur. Yani İslam düşmanları biliyor ki Müslümanın Müslümandan daha yakını yoktur. Ve bu yüzden Müslüman gözükenlerden oluşan bir din adamları, devlet adamları ya o ülkelere konularak yönetiliyor ya da o ülkenin o insanları din saygıdeğer din adamları satın alınır, devlet adamları satın alınır ve onlarla yönetiliyor.
Şimdi Şia'da bir örnek vereceğim ki aslında bu verdiğim tarikatla verdiğim örnek diğer tüm tarikatlar için geçerliyse, nasıl geçerliyse bu basit, bayağı şeyler geçerliyse yani aslı oluşuyor onların inançlarının. Bu Şiilikte de öyle. Bakın ben size bir örneğini vereceğim. Kardeşim onu da verirse Şiilikle ilgili.
İmam Zeynep'e başı sağ olsun. İmam Zeynep'e başı sağ olsun. Azaya gelmişim ya Resulallah, azaya gelmişim ya Resulallah. Muhammed Mustafa başı sağ olsun.
Yani fazla söze hacet yok. Şimdi Şia'nın temeli imamet, velayet ve Hüseyin'in kısasını almak. Kimlerden intikam almak? Herhalde Fransızdan, Alman'dan, İngiliz'den değil. Kimden? Kendileri gibi düşünmeyen diğer Müslümanlardan ki bunlar da Sünniler geliyor. Diğer kendilerinden olmayanlardan ki bunun en açık örneğini Suriye'de gördük. Yani Suriye'de biliyorsunuz milyondan yukarı kadın çocuk kimyasal silahlarla bu örgütün yardımıyla Suriye halkı katledildi. Biliyor musunuz neden katledildi biliyor musunuz? Aslında diyorlar ya Şia, İran, İsrail'e, Yahudi'ye düşman. Hayır, asla böyle bir şey yok. Onlar tam bir müttefiktir. Suriye halkı da içinde İhvan-ı Müslüman'a benzer bir inanca sahip Müslümanlar vardı. Yani gerçek İslam'a yakın. Yani diğerlerinden daha yatkın. Yani İslam'a. Tüm bunları temizleyip de gelecekte Yahudilere, bu Siyonizme daha rahat onların vaat edilmiş toprakları alınsın diye oradaki Suriye halkı temizleniyor. Kimler vasıtasıyla biliyor musunuz? Bakın size benim bu söylediklerim bir varsayım, bir yorum değil. Bakın şu yakında Ölmüş, helikopter kazasında ölmüş. Üç önemli şahıs vardır. Birisi reisi, Cumhurbaşkanı İran'ın. Diğeri bu Hüseyin, ismi de Abdullah, bilmiyorum Hüseyin neyse. Neyse artık. Bu var ya, bu Dışişleri Bakanı. Reisi Cumhurbaşkanı 1988'den muhaliflerin sorgusuz infazında en önemli ayak olan, yani daha İran'da Fars halkını kendileri gibi düşünmüyor diye muhaliflerini yüz binlercesini katleden, sorgusuz infazın başında olan bir adam reisi. Bu da Dışişleri Bakanı. Bakın ne diyor, bakın bakın bak. Mes'ul İraniye, yani İran'ın sorumlusu Sukutul Esad, Esad'ın ki Beşar Asad'ın, o Yezid Esad'ın sukutu, gitmesi diyor. Nedir? Ala emni İsrail, yani İsrail'in emniyetini tehlikeye alır. Eğer Esad giderse İsrail'in güveni, yani diyelim ki emniyeti ortadan kalkar. İsrail'de güvensizlik yaranır ve İsrail emniyet içinde olmaz diyor. Bunu diyen bu. Dışişleri Bakanı. Ve bunlar milyonlarca kadın, şu andaki Gazze'de, Filistin'dekinin 10 katını, Rusların da birlikte oluşturduğu Esad oluşturduğu kimyasal silahlarla, bunların yardımıyla, bunlar açıkça söylüyor da biz Hüseyin'in intikamını alıyoruz. Niye giriyordu Suriye halkını katlediyordu? Çünkü oradakiler Sünni Müslümandı. Ve ta 1400 yıl önce hiç alakası olmayan insanlardan intikam alıyorlar. Ve öldürüyorlar. Şu anda Suriye alanı boş. Suriye'yi boşalttılar. Kimler için biliyor musunuz? O halktan boşalttılar. Siyonistler gelecekteki planlarına kolaylık olsun diye. Hizbullah falan hepsi onların birlikte oluşturdukları örgüttür. Aslında İslam'ın bir numaralı düşmanlarıdır. Yani Allah'a ihanet örgütleridir bu tarikatlar. Bu selef örgütü, bu Şii örgütler Allah'a ihanet ordusudur. Bunu bir kere anlayın. Bunlarla oluşan toplumlar hiçbir zaman iflah olmaz. Olmazlar.
Çünkü bunların inancı şirk üzerine kurulmuş. Hem önce Allah'a ihanet, sonra da Müslüman olmak isteyenlere ihanettir. Büyük bir ihanet. Ha diyeceksiniz şu anda Kur'an'a yönelen Müslümanlar, işte Kur'aniler filan. Tabii ki onlarla da ilgili gerçekten acı veren bir şey. Onlarla da ilgili Siyonistler daha önceden planlarını hazırlamışlar ki tabii biliyorlar ki teknoloji inkişaf edecek ve insanlar Kur'an'a yöneldikçe gerçek İslam'ı oradan öğrenecek. Bu yüzden ne yapmak gerekir? Böyle sahtekar Kur'an'a yönelenler adında insanlar piyasaya sunuldu. Gerçekten bunlar ne yaptılar? Dediler ki Kur'an'da şu yok, bu yok, ibadet yok, mucize yok. Herhangi bir Kur'an'ın önerdiği emirler yok. Faiz yok. Kur'an'ın ruhunu aldılar ki şu yakında bir ismi prof olan bir adam. Ki bu profler aslında nasıl prof oluyorlar ben hala şaşıyorum. Az önce prof olmuştu ya. Resulullah'ın tükürüğünü kutsal. Ya nereden nereye? Ya buna vallahi ben söz bulamıyorum. Nasıl konuşup da anlatayım? İyi de anlatamıyorum. Yani bu işte de mahir değilim maalesef. Demiş ki şu yakında bir prof demiş ki ya Kur'an'la şu anda hüküm, ya devlet nasıl yönetilir? Hadi yönetin bakalım, hadi Kur'an diyor. Ya bu münafık bilmiyor ki Kur'an'la o kadar kolay ki yönetmek. Bütün maddelerini, bütün her şeyi açık vardır Kur'an-ı Kerim'de. Çünkü Kur'an'ı hemhal değil ki. Ta o zaman Viktor Yefimov diye 7 yıl önce gelmişti. Vakfa bakın ne diyor? Diyordu ki, bak o adam hiç şey değil yani Kur'an'ı bakmış, faizi oradan bulmuş ki yani Kur'an tek bir kitaptır ki bu Siyonistlerin oluşturduğu bu faiz üzerine kurulan düzeni yıkıp da gerçek sosyal adalete uygun bir düzen koyabilecek tek kitaptır demişti. Yani Kur'an'dan bakarak ekonomiyi ve faiz düzeninin nasıl yıkılabileceğini ve faizsiz bir nasıl gerçek bir düzen kurulabileceğini ortaya koymuştu. Bizim vakfa da geldiğinde şunu söyledi. Dedi ki şu anda Siyonistler Kur'an Müslümanı diye bir proje hazırlamışlar. Ki insanlar Kur'an'a yönelenlere de kötü örnek din adamları, bak bunlar da din adamı, bak Kur'an'a yöneldiler, Kur'an yok diyor, ibadet yok diyor, şu yok diyor, bu yok diyor ve kendileri örnek olmuyor. Yani her türlü pisliği, haltı işliyor. Kur'an'ın da sonunda aslında devleti yönetecek veya kanun koyacak bir kitap olmadığını Yani sıradan basit bir kitap deyip de geçiştirecek bir akım oluşturmuşlar. Evet öyledir. Ama aklını kullanan, Kur'an'a gerçekten samimiyetle yönelen, kendi aklını Kur'an'a hakim kılmayıp da Kur'an'ı okuyup da kendi aklıyla, fıtratıyla onu yoğuran insanlar hakikati bulur. Allah Teala bize Kur'an'la hemhal olmayı, gerçek İslam'ı görmeyi, onunla yaşamayı, yanlışlardan uzak durmayı, içimizde oluşan bu örgütlerden kurtulmayı bu topluma lütfeylesin. Aksi takdirde sonumuz çok daha kötüye gidecek. Onu size söyleyeyim. Allah sonumuzu hayır etsin. Allah'a emanet olun.